Evet arkadaşlar. İşte az önce anlatıyordum. Çok aradı. Böyle bir şey bu şeker sorgumu. Merak edenler için çok güzel bir şey. Erken ekersen iki de iki defa garantisi var sılaç yapmaya. Bir sefer ekersin iki defa hasat eden, üçüncüyü bilmiyorum, yetişebilirsen onu da edersin. Ama erken ekmen lazım. Bunun boyutu, boyutunu sorarsan üç buçuk metre falan oluyor. iki buçuk, üç metre. Biz üç buçuk metresini gördük. Fazlasını bilmiyorum. E, bakımı iyi olursa iyi oluyor. Ama güzel bir ot. Maral falfa ekek dedik. Maral falfayı tutturamadık. İki tanesi açıldı. Onda, onda ikisi açıldı. Bakalım devamı gelir mi gelmez mi? Kurudu gibime geliyor. Bana bu ot daha iyi geldi. Erken eksem çok güzel güderim yaz boyunca. Aralığa kadar güdeceğim ben bu otu. Görüyorsunuz. Hadi iyi günler arkadaşlarım.